Kahramanmaraş 12 Şubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde KMTSO, İstiklal Üniversitesi, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Kadın Girişimciler Kurulu işbirliğiyle bu yıl ilk kez düzenlenen Bağ Bozumu Festivali, kadın emeğini, yerel üretimi ve girişimciliği ön plana çıkaran güçlü bir dayanışma örneğine dönüştü. Kadın zarafetinin üretimle buluştuğu etkinlik, Kahramanmaraş'ın sosyal ve ekonomik hayatına yeni bir soluk getirdi.
Tarımsal üretimin, yerel lezzetlerin ve kültürel zenginliğin bir araya geldiği Bağ Bozumu Festivali, kadın üreticilerin el emeği göz nuru ürünlerini sergiledikleri standlarda hayat buluyor. Bağlardan toplanan taptaze üzümlerle hazırlanan pestil, şıra, cevizli sucuk gibi pek çok yöresel lezzet festival alanında ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor.
Çok büyük bir ilgi gören festivalde katılımcılar duygularını Aksu Haber'e paylaştı.
Bağ Bozumu Festivali ile 2 gün bence çok kısa. Bunun artması da gerek. İnşallah hani devamında. Kadın girişimcilerimizle, üretimcilerimizle bir araya geldik. Yani bolluk bereket, zaten siz de onun farkındasınızdır her yerde ve Kahramanmaraş'ımızda o üretilen lezzetlerin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için kadın girişimcilerin bu yönden desteklenmesi şart. Bunun da bilincindeyiz. Sağ olsun 12 Şubat Belediye Başkanımız Hanefi Toptaş Bey ile yeni bir proje de var. Onun da temelleri atılacak inşallah. Kadın Çarşısı. Orada hem hanımlar konağımız olacak hem de kadın üreticilerimizin ürünlerini sergileyebilecekleri yer imkanı olacak inşallah. Bunun devamı da gelecek. Büyükşehir Belediye Başkanımız hakeza hani kadınlara yönelik hem becerilerini geliştirme kursları olsun hem de bu yönde destekler olsun. Hepsi hani şehrimizde yerel yönetimlerle birlikte yapılıyor Allah'ın izniyle. Bizler hani her yönde destekçisiyiz kadınlarımızın. Bu iştiyakle özellikle depremden sonra bunun da arttığını herkes farkında. Özellikle kadınların hani bu girişimcilik ruhunu desteklemeye ihtiyacımız var o yüzden.
Bu sene tabii ilkini gerçekleştiriyoruz Bağ Bozumu Festivalimizin. Burada hem Ticaret Sanayi Odamızla Kadın Girişimciler Kurulumuz ve İstiklal Üniversitemizin işbirliği içerisinde 13 Şubat Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekten çok güzel bir organizasyon oluyor. Bu ilk festival gerçekten açıkçası ben güzel olacağını tahmin ediyordum ama beklentimin de üstünde bir güzel bir ortam var burada. Tabii kadınlarımızın özellikle elinin değdiği her yer güzelleşiyor.
Tabii bağ bozumu özellikle sonbaharda hem biz bir kültürün devam etmesi açısından bu festivalin önemli olduğunu düşündük. Hem tabiri caizse şıra zamanı, sucukların, pestillerin, bastıkların bunların üretildiği, aynı zamanda tarhananın üretildiği bir zaman. Dolayısıyla biz bu kültürün özellikle günümüzde de yeni jenerasyonlara aktarılması açısından önemli bir festival olduğunu düşünüyorum. Öbür yandan gerçekten Kahramanmaraş'ımızın çok büyük değerleri var. Allah'ımız bize çok büyük nimetler bahşetmiş. Bugün 300 rakımdan 3000 rakıma ulaşan bir topografik yapıya sahibiz. Bunun getirdiği iklim çeşitliliği var ve her ikisinin bir arada getirdiği bir bitki çeşitliliği. Bu bitki çeşitliliğiyle birlikte aslında geniş bir mutfak kültürü ve gastronomi çeşitliliği söz konusu. Dolayısıyla özellikle bu noktada bizim bu değerlerimizin ulusal düzeyde de taşınması açısından bu festivallerin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ticaret Sanayi Odası ve Ticaret Sanayi Odası'na bağlı Kadın Girişimciler Kurulumuz, aynı zamanda 12 Şubat Belediye'miz hep birlikte güzel bir organizasyona bugün imza attık. Kahramanmaraş'ta festival kültürünün yerleşmesi çok önemli. Bugün de Kahramanmaraş'ta Bağ Bozumu Festivali ilk kez düzenleniyor. Çok güzel, canlı bir etkinlik. Oldukça fazla sayıda stand var ve gerçekten Kahramanmaraş'ın tarımsal anlamda ne kadar güçlü olduğunu ve kadın emeğinin aslında Kahramanmaraş'ta ne kadar önemli bir yer tuttuğunu burada bu festivalde görebiliyoruz. Kahramanmaraş halkının mutlaka bu festivale sahip çıkması gerekiyor, görmesi gerekiyor, bulunması gerekiyor. Onları stand ziyaretlerine davet ediyorum. Buradaki kadın üreticilerin emeklerine şahit olmalarını mutlaka onlara davet ediyorum bunun için. Çünkü festival halkın katılımıyla ancak bir anlam bulabilir. Bulması gerektiği anlamı bulabilir daha doğrusu. O yüzden burada ne kadar katılımcılı, ne kadar kalabalık bir etkinlik yaparsak gelecek yıllarda daha güzel etkinlik yapmak için bizler için cesaret verici olacaktır. Kahramanmaraş aslında sizlerin de depremden sonra şahit olduğu üzere çok fazla kadın girişimciyi barındırıyor. Bugün onların standlarını burada görüyoruz, onları izliyoruz. Gerçekten kadın emeğinin nerelere vardığını Kahramanmaraş çok güzel bir şekilde gösteriyor. Biz de Ticaret Sanayi Odası olarak hem Kadın Girişimciler Kurulumuz hem de KİGEM'le birlikte, yani Kadın İş Geliştirme Merkezimizle birlikte kadın girişimciliğine sahip çıkıyoruz. Kadın girişimciliğini destekliyoruz. Şehirdeki ekonominin tabana yayılmasını son derece mantıklı ve doğru bir şey buluyoruz. Bu konuda çalışmalarımıza devam edecek bunlar gibi.
Kahramanmaraş'ta ilk defa yapılan Kadın Girişimciler Kurulu ve 12 Şubat Belediyesi İstiklal Üniversitesi tarafından ortak yapılan bir etkinlikteyiz bugün hep beraber. Biliyorsunuz Maraş gastronomi kültürünün en önemli ögelerinden bir tanesi de başlığı da Bağ kültürü, bağ bozumu, bizim şıralarımız, üzümlerimiz çeşitleri itibarıyla kaybolmaya yüz tutmuş artık. Bugün böyle bir ortamda bulunmaktan çok çok mutluyuz. Kadın girişimcilerle hep beraber burada, misafirlerimizle beraberiz.
KİGEM ailesi olarak Bağ Bozum Festivali'nde olmaktan biz de çok mutluluk duyuyoruz. Burada 15 kadın girişimcimizle birlikteyiz. 15 kadın girişimcimizin emeği, üretimi ve paylaşımları bizler için çok kıymetli. Burada emeği geçen herkese de teşekkür ederiz bizlere yer verdikleri için. Desteklerinizi bekliyoruz.